Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün karı koca arasındaki muhabbetsizliği giderecek, sevgisizliği giderecek bu tılsımı sizlerle beraber yapıyoruz. Tılsımımızı bir kağıt üzerine herhangi bir kalem ile güzel bir şekilde ekranda gördüğünüz şekilde yapıyorsunuz. Tılsım Perşembe gecesi, Cuma'ya bağlanan gece, gece yarısı yapılmalıdır. Tılsımın şekli ekranda gösterildiği gibidir. Sonra bu gördüğünüz yere istediğimiz kişinin ismini ve anne ismini yazıyoruz. Unutmadan söyleyeyim, tılsım gece yarısı yapılmalı. Tılsımı yaparken sandal buhuru kullanmanızı da tavsiye ederim. Tılsımın şekli budur. Ve sonra talibin ismini ve anne ismini yazacağımız yer burası. Sonra kağıdımızı güzel bir şekilde katlıyoruz. Bu ritüeli yaptıktan sonra hayatınızda çoğu şeyin düzeldiğini, istediğiniz kişinin sevgisini kazandığınızı göreceksiniz.
Ve tılsımı katladıktan sonra parmağınızı bu şekilde koyup Ya Vedud ismini 123 defa tekrar ediyoruz. Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud diyerek ve talibin şeklini düşünüyoruz. Yani resmini gözümüzün önüne alıyoruz. Sonra bir beyaz bant veya beyaz bir bez ile güzel bir şekilde sarıyoruz ve üzerimizde taşıyoruz. Daha güzel ritüellerle karşınıza gelmek dileğiyle hayırlı akşamlar diliyoruz.